Selam arkadaşlar. Bugün Adnan F B on üç diye biri benim şu Cristiano Ronaldo'lu videoma
Katil görmedim mi? Abana kalktı izleyen.
çalmış, beğenmeyin yazmış. Şimdi gelin ona bir ders verelim. Bak buradan CapCut'a giriyoruz. Hı, gel şimdi. Bak buraya. Çalmış mıyım? Çalmış mıyım? Bak bakayım. İyi bak, iyi bak. Wojak. Arkadaşlar bunları e, Wojak kendiniz üretebiliyorsunuz Wojak Stüdyo'dan. Halı saha benim, yazılar benim. Sadece şu videoyu internetten bulduğum için şurayı kesmeyi unutmuşum. Öyle yüklemişim. Ronaldo topun gerisinde şey gitmesin diye. Bilmeden konuşmayın.